İstanbul'daki taraftarlara buradan neler söylemek istersiniz? Ev sahibi.
İstanbul'daki taraftar değil, Türkiye'deki taraftarlara bir mesajımız var. Bizleri ekranları başında canlı olarak veya meydanlarda ekranları başında bizleri yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemesinler. Çünkü on dört yıl aradan sonra İstanbul'da en büyük kapasiteye sahip bir salonda yapıyoruz. Biletlerin bir saatte tükendiğini hep birlikte gördük, biliyoruz. Benim şu andaki en büyük üzüntüm bilet talebine cevap verememek. Bu beni çok üzüyor. İnşallah e, bu e, teveccühe, bu ilgiye de layık oluruz diyorum.
Peki başkanım, ilk, e, nasıl bir ilk altı çıkacak İstanbul'da? İstanbul'da nasıl bir altıyla sahaya çıkacak?
Yani İstanbul'da onu bilemiyorum. Kadroyu, teknik kadroyu koç bilir. Ama kimle çıkarsak çıkalım. İşte Çin'de de değişik kadrolarla büyük başarılar elde ettik. Genç bir jenerasyonla. E burada da hoca nasıl düşünür onu bilemiyorum ama kimle çıkarsak çıkalım dörtte dört yapmak istiyoruz.
Peki Çin'in ardından İstanbul'da da dörtte dört gelerek sekizde sekiz ve namağlup bir şekilde V N L'i zirvede bitirir miyiz?
İnşallah her maçı kazanmak istiyoruz. Orada dörtte dört, burada inşallah dörtte dört, Hollanda'da dörtte dört olur, on ikide on iki final etabına gideriz. Biliyorsun burada telafisi var. İlk sekize girmek lazım. Ama ilk sekizden sonra biliyorsunuz eleme usulü bir sekiz iki yedi üç altı beş dört ile eşleşecek. Yarı, çeyrek final, yarı final, final oynanacak. İşte finale oynayan biz oluruz diyorum.
Peki Santarelli hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, tek kelimeyle mükemmel bir evladım diyebilirim.